Değerli izleyenler, yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam daha önceki bir programda hani bazılarının söylediği bir sözü doğru olmadığını bize anlatın diye sormuştuk. O söz de işte İslamiyet, din terakkiye manidir diye. Şimdi buna benzer ama biraz daha farklı fakat yine bazı kesimlerin diline pelesenk olmuş bir söz var. Bu komünistlerin bilhassa Marksistlerin filan işte başlarındaki o Stalinler, Leninlerin söylediği ifade ediliyor. Din afyondur diye. Yani din adamı uyuşturur demek bu yani. Afyondur demek ne demek? Afyonu içersen uyuşursun. Bir köşede sızar kalırsın yani. Yani din böyle bir şey midir? İnsanları uyuşturmak için, insanları ne bileyim dünyadan elini eteğini çektirmek için mi vardır yani?
Şimdi çok enteresandır. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir gün Kabe'nin yanında oturuyor. Ebu Cehil geliyor. İşte Peygamber Efendimiz hakaret etsin, sen şöylesin, sen şöylesin, sen şöylesin. O konuştukta Resulullah Efendimiz doğru söylüyorsun, doğru söylüyorsun, doğru söylüyorsun buyuruyor. Yanında bulunan eshab-ı kiram hayret ediyor. Adam hakaret ediyor. Kötü şeyler söylüyor.
Peygamber Efendimiz de doğru söylüyor.
Doğru söylüyorsun. O defolup gidiyor. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh Hazretleri geliyor. Yani Ebu Cehil kötülüyor. Peygamber Efendimiz doğru, doğru söylüyorsun buyuruyor. Hazreti Ebubekir geliyor. Başlıyor övmeye. O övdükçe de Resulullah Efendimiz doğru söylüyorsun, doğru söylüyorsun, doğru söylüyorsun. Şimdi orada bulunan Eshab-ı Kiram, Hazreti Ebubekir'in de haberi yok işten radıyallahu anh. Demişler efendim çok özür dileriz ama biz anlamadık. <laughs> Ebu Cehil geldi kötüledi, doğru söylüyorsun dediniz. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh Hazretleri geldi,
Övdü.
övdü, ona da doğru söylüyorsunuz dediniz. Biz anlamadık. Buyurmuşlar ki ben aynayım. Ebu Cehil geldi, ben de kötülüklerini gördü. O söylediği kötülüklerin hepsi kendinde vardı. Onun için doğru söyledim buyurdum. Sonra Hazreti Ebubekir geldi. Ben de kendisini gördü. O iyilikler kendisinde vardı. Dolayısıyla doğru söylüyordu buyuruyorlar. Şimdi bu kitaplarda yazınca, böyle şeyleri ben okuyunca, mesela komünistlerin bu işte din afyondur falan deyince, ha dedim, kendilerini söylüyorlar. Hakikaten komünizm uyuşturuyor insanları. Mesela Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nde adam yurt dışına çıkamıyor ya. Bir hakkını arayamıyor komünist sistemde. Bulgaristan'da da öyleydi şeyde, komünist sistem varken.
Öyle olduğu için yıkmak için uğraştılar.
Yıkmak için uğraştılar.
Yıktılar ya.
Çin'de de aynı şekilde. Şimdi Kuzey Kore mesela. Komünist bir ülke. Adam dışarıdan uydudan yayın bile alamıyor. Ne anlatıyor bunu?
Ot gibi yaşa, ondan sonra ot gibi yok ol git mi diyorlar? Ne diyorlar yani? Öyle bir şey yani.
Tabii tabii.
Din mi uyuşturuyor yoksa senin anladığın o aynı şekilde sistem mi uyuşturuyor?
Senin uydurduğun sistem mi?
Yani senin uydurduğun sistem mi? Dolayısıyla adam kendisini anlatıyor. Yani komünizm insanları uyuşturuyor. Nitekim o fikirlerin hakim olduğu ülkeler ekonomik itibariyle hep iflas etmiştir. Bugün Çin de komünisttir. Baktı ki olmayacak, aynı şekilde ferdi şeyleri arttırmak için adam komünizmden taviz vermek mecburiyetinde kaldı. Ruslar da aynı şekilde komünizmi yıktılar. Yerine aynı şekilde yani insan potansiyelini, insanın yapısını baz alan bir yani dört dörtlük olmasa bile başka bir sisteme geçtiler. Evet. Peki İslamiyet insan uyuşturur mu? Hayır. Müslüman olan kimse bir kere önündeki sis perdelerini aydınlatır. Uyuşmaz, uyanır. Uykudan uyanır gibi. Aa, der, ahiret var. O zaman Müslümanın başına polis dikmene gerek yok. KGB ajanlarını aynı şekilde takip ettirmene gerek yok. Ona doğru olarak dini öğrettiğin zaman, imanı öğrettiğin zaman evinde de, sokakta da, içinde yaşadığı ülkede de artık ondan bir zarar gelmez. İnsanlara zarar vermez, hayvanlara vermez, nebatata zarar vermez. Niye? Kul hakkına riayet eder. Allah-u Teala yarattığı şeylere saygılı olur. Allah-u Teala yarattığı şeylere karşı saygılı olunca insanları üzmez, isyan etmez, katil olmaz, zina etmez ve insanlar rahatsız edecek şekilde içki içip bağırıp çağırmaz.
Sınırlarını bilir.
Sınırlarını bilir. Müziği sonuna kadar açıp da alttaki komşu, üstteki komşu veyahut da sokaktaki yolda giderken onlar rahatsız etmez. Bu uyuşukluk mu? Ve Allah-u Teala'nın emrettiği için sebebe yapışır, çalışır ve Cenab-ı Hakk'ın kendisi için takdir ettiği rızkı helal yoldan temin edince ona da kanaat eder. Bu uyuşukluk değil ki. Bu uyuşukluk değil ki. Peki İslamiyet'e saldıranlar, efendim uyuşturdu işte sadece böyle bir lokma bir ekmekle aynı şekilde kanaat etsin, yetinsin. Onu anlatıyor. E peki Hazreti Osman radıyallahu anh Hazretleri çok zengindi. Zenginliğinin sınır, işte miktarını kimse bilemiyor. Abdurrahman bin Avf radıyallahu anh. Hulefai, özür dilerim, Aşere-i Mübeşşere'den bunlar. Cennetle müjdelenmiş bunlar. Onların da aynı şekilde zenginliğinin sınırı bilinmiyordu. Sonraki dönemlerde de geldi böyle. Çok zengin Müslümanlar geldi. Peki ne yaptılar bunlar? İnsanların faidesini, insanların hayrını, hayır hasenatlar yaptırdılar. Çeşmeler yaptırdılar o dönemlerde. Hanlar yaptırdılar. Kervansaraylar yaptırdılar. Daha da ileri giderek Osmanlı döneminde kışın zemherirde her taraf kar kapladığı zaman aç kurtlar açlıktan ölmesin, insanlara saldırmasın diye artık ölüm durumuna gelmiş, hayatını devam ettiremeyecek durumda olan eşektir, attır. Bunları aynı şekilde kesip etlerini dağlara götürmüştür. Böyle bir vakıf kurmuştur.
Bunları da oralara sürükleyip götüren insandır. Uyuşan insan ne işi var o zaman orada? Değil mi?
Tabii.
Uyuşuk insan ne işi var orada? Uyuşuk insan çeker pırnığı, ondan sonra uyuşur kalır. Öyle bir değil. Bunlarda da men etmiştir.
Kendini bile düşünemez ki hayvanları düşünsün.
Tabii kendisini düşünen. Ha, gözünü açtığı zaman sadece ben ne yiyeceğim, ne içeceğim aynı şekilde onu düşünür.
O ya.
Başka bir şey değil. Dolayısıyla Müslüman, Peygamber Efendimizin bildirmiş olduğu şu hadis-i şerif var. Yarın ölecekmiş gibi ahirete ve hiç ölmeyecekmiş gibi dünya işlerine çalışınız. Bu Müslüman için paroladır, ölçüdür, şablondur. Böyle düşünür Müslüman. İbadete başladığı zaman sanki öldü, ahirete gitti, hepsini unutur.
Dünya geride kalır.
Geride kalır, ona göre ibadet eder.
Ona göre ibadet eder.
Ama dünya işine başladığı zaman da tarlasını mı sürecek, bahçıvanlık mı yapacak, fabrikada mı çalışıyor? Veyahut da aynı şekilde araştırma görevlisi bir şey mi keşfetmesi, bulması lazım. Kendini ona verir, dünyayla irtibat olmaz. Takır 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 onlar çalışır. Böyle çalışınca da tabii ki başarılı olur. Dolayısıyla din insanları uyutmaz. Din insanı uyandırır. Peki efendim, madem öyle anlatıyorsunuz, söylüyorsunuz da Müslümanlar işte geri kaldı. Daha önce de ifade ettik. <clears throat> Müslümanlıkta değil kabahat. Kabahat Müslümanların kendisinde. Dini doğru öğrenmezse, dinin emirlerini yapmazsa, yerine getirmezse o zaman uyuşur. Yani kapitalistlerin, komünistlerin, masonların neyse o şeyleriyle uyuşur kalır.
Dinden uzaklaştıkça
Uyuşur kalır. Tabii dinden uzaklaştıkça işte maçlara gider, ne bileyim aynı şekilde konferans değil de işte kendini eğlendirmek için belli yerlere gider. Orada işte eğlence olur.
işi gücü eğlence olur.
Eğlence yerlerine gider. İşte alkışlar, bağırır, çağırır falan filan. Ortaya bir şey koyduğu var mı? Yok. Yok. İnsan bir sorması lazım. Arkadaş mesela bu adamlar bu futbolu çıkarmışlar veyahut da buna benzer toplu oyunlar, toplu eğlenceleri çıkarmışlar. Bir düşün bakayım bir. Bu mu uyuşturuyor, din mi uyuşturuyor? Bir zamanlar aynı şekilde birisi dedi ki, bir genç, ben Milli Eğitim'de de çalışıyordum. Dedi ki, öğrencim birisi de sormuştu. Hocam dedi, siz dedi, hani dedi, bunlara karşı mısınız? Spora. Hayır dedim, spora değil. Hatta dedim bak yavrum. Futbolu kaç kişi oynuyor? 11 kişi. 11 de öbür tarafta 22 kişi. Kaç kişi seyrediyor? 90 bin kişi. Peki o 90 bin kişiye ne faydası var? Adam parası varsa ya ya yaşa yaşa var ol var ol falan. Ya adam orada ne kadar zaman sürüyor? 90 dakikası gidiyor.
90. Ama işte ben zevk alıyorum. İşte nefsine uyuyor. Sen de o zaafını bildiği için önüne o yemi atıyor. Sen de o öylece uyutuluyorsun. Farkında değilsin. Eğlence yerlerinde de aynı şekilde bunu yapılıyor. Uyutuluyorsun. Dolayısıyla İslamiyet mi uyutuyor? Yoksa aynı şekilde kapitalistlerin ve komünistlerin uydurdukları şeyler mi insanlar uyutuyor? İnsanın önüne konan şeyi bir aklıyla, iradesiyle bir düşünmesi gerekir. Yoksa kalkıp da aynı şekilde dine iftira derken otur bir kendine bak. Hani bir tava öbür tavaya demiş ya, senin demiş altın kara. Sen kendine bak demiş ya. Seninki bende mi kara demiş ya. <laughs> Öyle diye konuşuyorlar ya. Dolayısıyla efendim Müslüman devletlerini ve milletlerini ayakta tutan, yaşatan büyük ve başlangıç kuvveti imandır ve İslam dinidir. Çok kuvvetli bulunan adalet, iyilik, doğruluk, çalışkanlık ve fedakarlık kudretidir İslamiyet. Böyledir. Böyle olduğunu kabul edenler aziz olmuşlar. Reddedenler de rezil olmuşlar, zelil olmuşlar.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, Osman Ünlü hocamız yine önemli bir konuda bize bilgiler verdi. Bir sonraki programda yine beraber olacağız. Başka bir konuyu sormak üzere. Şimdilik hoşçakalın.